Yüzde yüz damar, damar.
Tanrım gönlümdeki murada versin. Sen yanımda ol da dert üst üste gelsin.
Oba.
Tanrım gönlümdeki murada versin. Sen yanımda ol da dert üst üste gelsin. Yemin etme boş yere, vefasız değilsin. Ne kadar
Valla gözlüklerim yok arkadaşlar, idare edin. Bilirsin ya sen gel
ya da bana ecelin gelsin. Ya sen gel ya da bana ecelin gelsin.
Öyleyse ne diyoruz? Ne diyoruz? Of! Of be kardeşim. Sibel Özkara izliyor. Faiz annemiz izliyor. Vallahi yazdıklarınızı çok okuyamıyorum.
Hasret Rüzgarı.
Merhaba arkadaşlar. Çok fazla göremiyorum, idare edin. Gözlüklerim yok. Bu da yeni gözlük. <laughs> Her hafta bir tane kırıyorum. <laughs> Bu da kırıldı.
Bir yağmur gibi içimde aşkının
Her gün kırıyorum. Gözlükçüyle ortak olacağım. Fırat kardeşim merhaba. Umut İpekçi kardeşim merhaba. <laughs> Havva Kuzey İbeşoğlu merhaba.
gibi
Selam.
İçimde aşkının
Fırtınası var.
Sesini duymadan, olmadan yaşamanın sanki ne anlamı var?
Merhaba arkadaşlar. İyiyim, sen nasılsın? Aa, Ümmühan Yıldırım izliyormuş.
Tanrım gönlümdeki
Ki Recep Uysal izliyor. Hayırlı geceler demiş. Hayırlı geceler Ümmühan Yıldırım.
Sen yanımda,
Sen diyor yanımda ol diyor dert. Üst üste gelsin. Oba.
Tanrım gönlümdeki
<laughs> Tabii ki yaş gitti. elli, <laughs> kırk sekiz. Sen diyor yanımda ol, dert diyor üst üste gelsin diyor. Ya o kadar seviyor. Yemin etme diyor boş yere diyor. Vefasız değilsin diyor. Vefasızın diyor ta kendisisin diyor. Ya iyi bilirsin. Ya bir şey, bir sesim güzel olsaydı var ya. <laughs> Ya sen diyor gel diyor ya da diyor bana ecelin gelsin diyor. Ecelim gelsin diyor. Yani diyor senin gelmenle diyor gelmemenle diyor ecelin gelmesinin arasında fark yok diyor. İkisi de diyor ölümden farklı değil diyor. Ama diyor sen de diyor fazla vicdansız değilmişsin diyor. Yani diyor. yirmi üç yirmi üç yaptık. Devam ediyoruz. sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş yedi iki altı yüz yetmiş yedi'den WhatsApp üzerinden mesajlarınızı ulaştırabiliyorsunuz. Kolay gelsin, uzun zaman oldu. Ee, sende kalmış Müslüm Baba müdavim demek ki iyi yayınlar müdavim Apo. Tövbe ettim demiş. Valla siz dersleri kaçırırsanız öğretmenden bir şey isterseniz öğretmen yapar mı arkadaşlar? Bak şimdi sen haftada beş gün okul var. dört gün okula gitme, beşinci gün okula git. Öğretmenim ben sizden şunu istiyorum dediğin zaman öğretmen sana ne der? <laughs> Ne der? Otur yerine Apo. <laughs> Sen programı programı dinleme, dinleme, dinleme. Ara ver. Sonra gel. Öğretmenden bir şarkı iste. Olacak iş mi Apo? Zaten çok fazla çalmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İstek çalmıyorum ama sonlarda çalmaya gayret gösteririm. Bilginiz olsun. Valla görmediği için e, <laughs> sorun yaşıyoruz. E, en kısa zamanda bunu halletmemiz gerekir. Evet, devam ediyoruz. sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş yedi iki altı yüz yetmiş yedi mesaj numaramız. WhatsApp'tan ulaştırıyorsunuz. Baktım bakayım, bu güzel bir şarkı de nerede o şarkı? Evet, bu mudur? Uygun mudur? Uygundur. Uğur Bayar yorum. Uzun zamandır dinletmediğim bir yorumdur. Buraya kadar diyor. Her başlangıcın bir bitişi mutlaka var değil mi? The end. Doğuyoruz, büyüyoruz, ölüyoruz. Görüyoruz, hoşumuza gidiyor. Tanıyoruz, seviyoruz. Sonra o da the end oluyor. Buraya kadar diyor. Bilmiyordum senin aslında bir gün bana ben gidiyorum diyeceğini. Oysa ki, oysa ki ben umutlarımı sana çok sıkı bağlamıştım. Gecemde, gündüzümde, güneşimde, ayımda hep sen vardın. O kadar bağlanmıştım ki.
Hiç kendimi kötüye alıştırmamıştım. Oysa ki alıştırmış olsaydım kötü geldiğinde düşmeyecektim. Ama ben masal diyarındaki Pollyannalar gibiydim. Sen varken hayatımda hep mutlu, hep umutlu. Sonra işte o söz, o son nokta, hani gelip de buraya kadar dediğin andır belki. İşte o yıkılış anıdır. Yıkmak kolaydır, yapmaksa çok zordur. Buraya kadarmış. Hasret rüzgarı, hasret rüzgarı.
Hasret rüzgarı, hasret rüzgarı, hasret rüzgarı.
Al artık aşkını, al senin olsun. Seninle aşkımız
Arkadaşlar Umut'cum ben eski kuyumcuyum ya.
Senin gibi sevgili
Kurban oldum, ben eski kuyumcuyum. Ben de çok vardı bunlardan da bakma ya, takmıyorum evde çok. <laughs> Buraya kadar.
Aşkımız
Yasemin Kaya Karakaya iyi geceler. Kolay gelsin demiş. Eyvallah sevgili Yasemin kardeşim. Ne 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 demiş? Ne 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 ne. Hmm,
Kahrını
Emrah Gürkan merhaba.
kalmadı.
Ne yazık.
Ne yaptımsa bizi
Nasıl söylemek Bergen abla demiş <laughs> Umut Pekçi. Ciğer dalak bırakmadı. Haşim Bakışlı belli zaten abi demiş. Vallahi görmüyorum arkadaşlar.
Ne yaptımsa
Kral hoş geldin demiş Recep Uysal. Yeğenim İbrahim ile dinliyoruz. Selam olsun. Selam olsun. Şükür iyiyim demiş ya Hava Kuzey. Bu aşkın anlamı artık kalmadı. İyi geceler kolay gelsin demiş Yasemin. Teşekkür ederim kardeşim. Abi yüzük ateş ediyor demiş. <laughs> Umut Pekçi.
Seninle aşkımız buraya
Faiz anneciğim teşekkür ettim. Nurcan Doğan teşekkürler. Vallahi hayat kısa, aşk acısı çekecek kadar uzun değil. Aklı olan hayatın, aklı olan hayatın akışına bırakır. Tecrübe konuşuyor, acısı geçiyor, aşkın eseri kalıyor demiş. Tabii ki ya. Sonra yaptıklarına salak mısın diyorsun. <laughs> Salaksın diyorsun, salakmışım, salak mıymışım diyorsun. Sonra kendi kendine salakmışım dedikten sonra şunu diyorsun değil mi? Evet ya ben salakmışım.
Ama o salaklığı herkes yapıyor. Ben o salaklığı yapmadım. otuz yıl önce aklımı çalıştırdım. otuz yıl önce aldım.
İki yabancıyız
Ben öyleyim diyor. <laughs>
hep çile çektirdi
Aldığım nefes kıymetliymiş, o değil demiş. Günaydın, günaydın Türkiye. Yüzük yakışmış abi, ben buradayım diyor demiş Emrah. Teşekkür ederim. Şapka da
Seninle aşkımız
eyvallah annem. Hakan Aydın'ı izliyormuş.
Hasret Rüzgarı. Buradan çıkış yok.
Kahrını çekecek gücüm kalmadı.
Hmm, ne yazımsa seni huzur bulmadı. Kahrımı çekecek gücüm kalmadı. Ne yaptımsa seni bulmadı. Bu aşkın anlamı artık kalmadı. Bu aşkın anlamı artık kalmadı. Seninle aşkımız buraya kadar.
Seninle aşkımız
Buraya kadar.
Hasret Rüzgarı.
Gidecek tabii ya, kalmıyor, kimse kalmıyor.
Burası Radyo otuz dört.
Devam ediyoruz. Engin, e, iyi yayınlar Engin Sunay'ı Sunay'a inşallah. İyisin abicim, seni çok özledim. Biliyorum sen de bize hasretsin. Az kaldı, kavuşmamıza çok yakın. Rabbimin izniyle inşallah biraz daha sabır geçecek. Seni çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Gamze diye gönderilen mesaj. Hayırlı akşamlar sevgili Cumhur. İyi yayınlar, kolay gelsin. Kitleye selam, damara devam. Radyo Türk Damar'ın tek adresi, saygılar, sevgiler Hakan Aydınlı. Teşekkür ediyorum sevgili Hakan Aydınlı kardeşim. Kolay gele, uzun zaman oldu. Sende kalmış Müslüm Baba. Bunu okumuştum ha. İstek çalmadığını biliyorum. Dediğin gibi uzun zaman oldu. Kusuruma bakma. Yalnız senden e, gelenler de bana uyar, sıkıntı yok demiş. <laughs> Sevgili Apo kardeşim. Dediğim gibi ya tabii benim yaptığım espriydi. Çalarız çalarız. Güzel şarkılar çalarız. Nikah masasına Oturdun işte diyor. Bak bunu ben bu şarkıyı çaldığım zaman hep diyorum ki ben sıkıntı zaten o zamanlardan biliniyormuş. Hani nikahına çağır beni sevgilim diyor ya. Gidenler var mı? Ciddi var ha bak bu ülkede. Var var. Yani belki e, hani bizde ne, onu söyleyeyim aslında açıklamayayım. Var mı derseniz var arkadaşlar. Şarkıyı yıllar önce yazanlar boşa yazmamışlar. Bu zamanı biliyorlar. Gidenler var mı? Hani bu e, üst tabaka bazı tabaka var yani böyle sosyete mi diyorlar. Onlar da böyle şeyler gayet normal. Biriyle tanışıyor, geziyor, taşıyor, tanışıyor, geziyor, seviyor falan derken bir ayrılıyor. Bir bakıyorsun bir başkasıyla evleniyor, onun düğününe de gidiyor. Hani bunlar tanınmış oluyor ya. Aynı o zamanlardan bu zamana yazmış Ümit abinin şarkıyı yazan kimse, şarkının sözünü yazan kim olduğunu bilmiyorum ama sıkıntı o zamanlardan başlamış ya. Ama var mı? Giden çok var ya. Hatta aynı nikah masasında üç dört kişi de aynı anda olabiliyor ha. Bak öyle bir durum da var. O camiada öyle bir durum var söz konusu. E ne olacak ki? Fatma Gül'ün suçu neydi ki? Ya. Bihter'in suçu da yoktu. Ya. Allah'tan pazartesi günü başlıyoruz da artık dizilerden ök geldi. Evde mecburen seyrediyoruz arkadaşlar. Bihter falan filan. Ama diyorum ya boşa yazmamış. Bak yazan doğru yazmış. Nikahına çağır beni sevgilim diyor. İstersen diyor şahidin olurum diyor. Olabilecek kapasitede var mı? Dolu dolu kamyonla gönder, tırla geri geliyor bunlar. Bak o camiada var. Kamyonla gönder, tırla geliyor. Bir bakmışsın aynı düğünde beş altı kişi oluyor nikahta. Ne güzel. <laughs>
Cumhur'la Hasret Rüzgarı. Yüzde yüz damar, damar.
Aynen. <laughs> Eyvallah. La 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 la. Hmm, geçecek gidecek her şey. Her şey gelip geçiyor, her şey, her şey. Hayat.
Burası Radyo otuz dört. Buradan çıkış yok.
Birini seviyorsanız onu kaybetmek için çabalayacaksınız.
Nikahına beni çağır sevgilim, dersen şahidin
<laughs> O da öyle öyle. Çağır sevgilim, istersen şahidi. Vallahi bugün ben anlamadım. Reklam yok ya. Allah Allah.
o adam kim diye soran olursa, eski bir tanıdık dersin sevgilim.
<laughs> Nurcan da gülüyor.
Nikahına beni çağır sevgilim.
<laughs> Tabii. Bak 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 bak.
Ra ra ra. Ra ra. Ra ra. Müslüm Baba ne diyorsun baba ya? Introya bak, introya. Introya ağlıyor ağlıyor. Yok böyle bir şey. Varsa Hodri meydan. Ra ri ra ra. Bak ulan bak. Ra ri ra. Ra ri. Tam ağlamalık bir şarkı ha. Vallahi. Ra ri ra ra. Bak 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 bak.
Ellerimi bağlasalar, gözlerimi
Dağlasalar.
şu
Ne yapıyorsun baba ya? Aldım bizi dağıttın vallahi. Hey, hey, yapma baba. Allah'ını seviyorsan yapma baba. Çok kötü ya. Fena fena. Of, bu gidişat iyi değil arkadaşlar. Bak söylüyorum. Bak bu şarkıyı iyi dinleyin ha. Kemancı arada falan bir şeyler yapmıyor. Kemancının kafa kaçmış Ufu, Umut. Vallahi bak. O zaman o gün bir şey mi kullanmış, ne yapmış? Gelmiş çalıyor adam böyle. Gözler kapalı falan böyle takılıyor. Oradan diyor ki şeye, Utçu'ya, yaksan oradan bir sigara diyor, Maltepe diyor. Lan tamam diyor, işine bak diyor. Utçu çalarken bir tane sigara yakıyor, kemancı uzatıyor. Yapıyor. Kemancı kemanı memanı yakıyor abi. Bitmiş. Olayı bitirmiş orada. <laughs> Bak şimdi ben şimdi bir Müslüm Baba şov yaparız değil mi? Yaparız ya. Bizim de özelliğimiz bu işte bak. Bu şarkı güzel bir şarkı ama bak arkadaşlar diyorum ya. Tapıyorum sana şarkısı. Sözü bile güzel. Şarkının ismi bile güzel. Bak ne kadar güzel. Ben de tapıyorum eşime. Gülcan Boğan'a. <laughs> Dinli seyrediyorsa. <laughs> Ben aynı garip veremez miyim? Nikah masasına oturdun. Aynen aynen Serdar. Sana mutluluklar sözüm kar. De. Bak böyle bir şarkı yok ya. Ciddi söylüyorum. Gidişat. Ben bunu arabada dinleyeceğim ya. Onu arabada dinleyeceğim. Ama burada da çalsam güzel olur aslında. <laughs> Unutulmak. Bakayım. Nasıl bir şarkı ona göre. Baştan söz vermeyeyim. Sözüm kardeş.
Benim bir tane var bildiğim, o mu acaba? O introsu fena. Kesin o, kesin. <laughs> Tabii o şarkı tahminime göre. Evet sevgili dostlar, alemin güzel insanları, Türkiye saatleri yirmi üç otuz sekizi gösteriyor. Yavaş yavaş sonlara doğru ilerliyoruz. Nurcan kardeşimiz diyor ki abi bir şarkı var diyor, onun introsuna bir bakar mısın diyor. Ya introda hepsi kaptırmış gidiyor kendini valla. Ama o eski müziklerin bu altyapısı ne kadar güzelmiş ya. Vallahi diyorum, şimdi bakıyorum şarkılara, herkes lambur lumbur şarkı yapmış. Herkes şarkıcı olmuş. Bak ciddi söylüyorum bak, sesi olan olmayan, orada yarışan burada yarışan, bir bakıyorsun çıkıyor televizyona, ne oldun ben şarkıcı oldum lan, ne oldun sen? Hiçbir şey olmamış senden. Şimdi biri daha var böyle takip ediyorum, benim sayfamda da var, söylemeyeyim ismini. Çok önemli değil. Ee, bir yorumcu olabilir ama bakıyorum inanın benim sayfamdaki e, normal dinleyicilerimin beğenilerine bakıyorum, dört yüz, beş yüz, yüz yorum, yüz elli yorum olan var. Şarkıcı sekiz yorum yapıyorlar. Ne kadar kötü bir şey. Ben şarkıcı olsam Facebook kullanmam ki arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, kullanmam. Yani bir insan eğer bir sanatçı kendi Facebook kullanıyorsa, yani onun bir menajeri olup onu yönlendirmiyorsa ve Facebook'ta kendi cevap veriyorsa birçok şeye, Instagram olayını bilmiyorum ama Facebook'ta bir şarkıcının olmaması gerekir. Benim şahsi fikrim. Yani düşünemiyorsun, bir paylaşım yapıyorsun on kişi yorum yapıyor. Çok kötü. Unutulmak diyorlar buna işte. yirmi üç otuz dokuz yavaş yavaş veda ediyoruz. Birazdan bir şarkı çalacağım. Bak bu şarkı çok güzel bir şarkı. Bunun da introsu. Bak biraz neteyim. Bak bak bak. Alır adamı duvara vurur ha bu intro. Ra ri ra ra. Ne yapıyorum ben ya gider ayak böyle. Yapmayın arkadaşlar ya.
Yalandan değil, damardan şarkılar. Yüzde yüz damar.
Merhaba Erdi kardeşim.
Yüzde yüz damar, damar.
Damarcıların Efendisi.
Soner Meriç. Soner'cim izliyor musun? Deden vefat etmiş gördüm. Başın sağ olsun kardeşim. Meriç ailesine de selamlar gönderiyorum. Annenin ellerinden öpüyorum Soner kardeşim. Selam söyle annene de. Çok çok.
Ölmek kadar zormuş meğer unutulmak, unutulmak. Ateşten bir gömlek imiş unutulmak, unutulmak. Ölmek kadar zormuş meğer unutulmak, unutulmak.
Cumhur'la Hasret Rüzgarı.
Ateşten bir gömlek imiş unutulmak, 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 unutulmak. Dayanılmaz çile imiş, hasret imiş, keder imiş. Dayan
Allah razı olsun Soner kardeşim.
imiş, hasret imiş, keder imiş.
Mekanı cennet olsun. Başın sağ olsun. Sana sabır versin Rabbim ya. Zor.
Beterden de beter imiş.
Of.
Unutulmak, unutulmak, beter. Unutulmak, unutulmak. Başla.
Merhaba Ayhan, Ayhan Aydınlı kardeşim. Hmm, Faizancığım merhaba. Hmm. Üf.
Eyvallah Ayhan, Ayhan Aydınlı, merhaba kardeşim, sağ ol ha. Saygılar. İşte bu demiş Serdar kardeşim, teşekkür ederim. Arkadaşlar veda edeceğim, aklınızda olsun. Sevgili Cumhur Faiz Akan annemize saygılar sevgiler sunarım. Hakan Aydınlı göndermiş. Son mesajımızı da okuduk. Yasemin Karakaya kardeşimiz diyor ki alem damar dinliyorsa Cumhur abim de çalmak yakışıyor demiş. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Soner Meriç kardeşime çok çok selamlarımı göndereyim. Babası, dedesi vefat etmiş. Başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Sizlere de sabır versin sevgili Soner Meriç kardeşim. Evet, artık yavaş yavaş veda ediyoruz arkadaşlar. Serdar Cingöz kardeşimize selamlar gönderelim. Artık yavaş yavaş dediğim gibi veda ediyorum. İki şarkımız var. Canımı vereceğim ve Tapıyorum Sana da. Sevgili Tapıyorum Sana şarkısı da sevgili Zeytinburnu'ndan Fırat kardeşimiz otuz dört T F sıfır dört sevgili Fırat kardeşimize ve onun nezdinde tüm taksi camiasına armağan olsun. Ben de yolda giderken dinleyeceğim. Çünkü evet on beş dakika sonra sokağa çıkma yasağı var. Kısıtlaması var daha doğrusu. Hani ben bu saatte veda ediyorum. Kısıtlamadan dolayı değil arkadaşlar. Merak etmeyin ama benim program vedam budur. İki şarkıyı arka arkaya bağlıyoruz ve biz yavaş yavaş karanlığa doğru gidiyoruz. Evet, yarın biliyorsunuz marketler açık. on ile on yedi arası. altmış beş yaş üstü sokağa çıkma pazar günü var. Pazartesi itibariyle hurra, hoba, otobüsler, Marmara, trafik, minibüs derken bak ikinci dalga nasıl gelecek. <laughs> Bakın ben söylüyorum, açık söylüyorum. Bizim insanımız kurala uymuyor. Hani ben şimdi tramvayda görüyorum. Marmara'ya bindiğim zaman tramvaya bindim ve geçen metroya Esenler'e giderken e, kapı girişinde sekiz kişi durabiliyor. Yani üç birer metre arayla. Yani hiç tahmin edemiyorum. Düşünebiliyor musunuz? E, birisi maske takmış. O an hapşururken ağzını açıyor. Farz edin o an <laughs> <laughs> Tramvayda, otobüste düşünemiyor musun? Kal- kalabalık hapşırırken yanlışlıkla farz et ki <laughs> maske koptu o an. Hani bir, bir ara bir YouTube'da mı vardı? Bir yerde vardı yani piston düştü diyorlardı. Herkes araçtan iniyordu minibüsten. Aynı öyle olur. Marmara'da, Marmaray'da piston falan düşerse eyvah. Yani düşünemiyorum ben. Yani bizim insanımız <laughs> yani insan olarak söylemiyorum arkadaşlar. Bakın ciddiyetiyle söylüyorum. Bizim insanımız çok kurala uymuyor. Sokağa çıkma yasağı var. üç günlük kısıtlamada otuz bin kişi, dört günlük kısıtlamada kırk bin kişi ceza yiyor. Bakın <laughs> yani demek istediğim bu. Yani adam sonra ceza yedikten sonra da ahlarla vahlarla uğraşıyor. Uğraşma kardeşim. Uğraşmamak için ceza yememek istiyorsan çıkmayacaksın. Kurala uyacaksın. Sonra ahlar vahlar falanlar filanlar olmuyor ama. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Umut Pekçi kardeşime de çok çok selamlar. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Her başlangıcın bir bitişi olduğu gibi belki cumartesi pazar belki bir sürpriz yayın olabilir. Bilginiz olsun. O kadarını söyleyeyim şimdiden. Dediğim gibi veda ediyoruz. Her başlangıcın bir bitişi olduğu gibi geldik bir birlikteliğimizin, bir muhabbetimizin, bir hasret rüzgarının daha sonuna. İstemeden birilerini kırdıysam, sürçülisan ettiysem affola. Eğer ölmez de sağ kalırsam, yani sıra bende değilse, tabii ki yarın sürpriz program ya da pazar günü sürpriz program olmazsa önümüzdeki çarşamba günü Türkiye saatleri tam olarak yirmi iki gösterdiğinde ben yine burada olacağım. Sizler de radyo başında olmayı sakın ola sakın ihmal etmeyin. Çarşamba günü görüşünceye dek öncesinde sizlere Allah'a daha sonrasında kendinize ve sevdiklerinize emanet ediyorum. Yeni bir günün sizler için yeni umutlar, yeni mutluluklar getirmesi temennimle her daim söylediğim gibi hepiniz hakkınızı helal edin. Ölümlü dünyadır, bugün varım belki yarın yokum. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Güzel bir Aşık Veysel sözüdür. Ve her zaman söylediğimiz gibi işte muhabbetimizin hasret rüzgarının son sözü, son şarkıları. Uçurumun ucunda olsanız bile hayata gıcıklığına gülümseyin Türkiye'm. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Lay lay.
Yüzde yüz damar, damar.
Arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Belki görüşemeyiz yayından sonra. Belki açmam belki. Ama Tapıyorum Sana şarkısı mutlaka dinleyin. Introya bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Durdurdum yarım.